Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem lezzetli hem de çok basit olan köri soslu tavuk yapacağız. Hazırlıklara başlayalım isterseniz. Köri soslu tavuk için malzemelerimiz yarım kilo kadar. Ben böyle iki parça kullandım, iki kişi olduğumuz için. Tavuk göğsü, yaklaşık 100-150 gram kadar mantar, bir adet kuru soğanımız var. Bir kutu 200 milim kadar kremamız var. Bir de 4 adet şöyle baharatlarımız var. Bir kaşık köri baharatı, bir kaşık toz kırmızı biber, bir kaşık karabiber, bir kaşık kadar da kekik kullanacağız. Şimdi tavuklarımızı böyle küp küp doğrayacağız. Tabii ben buzluktan çıkardığım için böyle hafif sert bir kıvamda. Ama siz direkt marketten aldığınız tavuğu kullanacağınız için daha yumuşak olacak. Şöyle önce jülyen jülyen uzun uzun keselim. Daha sonra onları küçülteceğiz. Evet, şimdi mantarlarımızı doğrayacağız. Ben şu sap kısımlarını birazcık kısalttım. Daha güzel bir görüntü elde etmek için. Böyle ince ince doğruyoruz. Şu şekilde. Şimdi soğanımızı keseceğiz.
Evet, bütün malzemelerimizi hazırladık. Artık pişirme kısmına yavaş yavaş geçebiliriz. Ocağımızı açıyoruz. Önce en yüksek dereceye alıyoruz ocağımızı. Yaklaşık 2 kaşık kadar. Şöyle ben göz kararı koyacağım. Zeytinyağı döküyoruz tavamıza. Şimdi doğradığımız tavuklarımızı ekliyoruz tavamıza. Bu böyle suyunu salıp iyice böyle koy verip rengi değişene kadar, beyazlaşana kadar birazcık pişireceğiz tavuklarımızı öncelikle. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş rengi dönmeye başladı. Beyazlamaya başladı. Birazdan suyunu salacak. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş suyunu salmaya başladı artık. Birazcık ben bu suyunu salmaya başladığında altını kısıyorum ki kendi suyunda yavaş yavaş kurumadan pişsin diye. Çünkü tavuk göğsü çabuk kuruyan bir et maalesef. Şimdi bu yavaş yavaş tavuklarımızı iyice rengi dönene kadar, pişene kadar kavuruyoruz. Daha sonrasında soğanımızı ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, tavuklarımız suyunu çekti gördüğünüz gibi. Şimdi soğanlarımızı ekliyoruz. Birazcık da soğanlarımızla beraber kavuracağız. Evet arkadaşlar, soğanlarımız yeteri kadar kavruldu. Zaten çok öldürmeyeceğiz. Mantarlarımızı eklememiz lazım bu dönemde. Hemen şöyle mantarlarımızı da ekliyoruz. Hepsi beraber kavrulacaklar. Mantarlarımız da öldüğü zaman artık yavaş yavaş baharatlarımızı ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, artık böyle mantarlarımız da yavaş yavaş ölmeye başladı. Burada bir kaşık kadar, bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Tuz sizin zevkinize kalmış. Daha az da koyabilirsiniz, daha çok da koyabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığını yeterli buluyorum. Tuzumuzu da ekledik.
Birazcık daha pişirdikten sonra diğer baharatlarımıza geçeceğiz. Evet, artık baharatlarımızı da ekleyebiliriz. Şöyle 1-2 dakika baharatla beraber tavada çevireceğiz. Çok güzel kokular gelmeye de başladı. Şimdi kremamızı ekleyebiliriz. Bir kutunun tamamını ekliyorum ben. Yaklaşık 200 milim. Daha az malzemeyle yapacaksanız yarım kutu krema yeterli olacaktır. Evet, kremalı görüntümüz bu şekilde. Böyle artık fokurdamaya başlayacak krema. Yavaş yavaş böyle çekilmeye başlar gibi olduğu zaman artık yemeğimiz hazırdır. Servise geçebiliriz. Yaklaşık 2 dakika kremayla beraber karıştırdık. Krema artık böyle yavaş yavaş fokurduyor, kendini çekmeye başlıyor. Artık ocağımızın altını kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Köri soslu tavuğumuz hazır. Artık servis kısmına geçebiliriz. Şöyle tabağımızı alalım. Hem kokusuyla hem görseliyle hem de lezzetiyle müthiş bir yemek gerçekten. Misafirlerinize de yapabileceğiniz muhteşem, basit ve lezzetli bir yemek. Yanında pilav veya makarna, bir de salatayla servis edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videomdu. Beraber köri soslu tavuk yaptık. Videolarımın devamı gelecek. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.